Bugün e, arkadaşımız Hatice Onaran için Gebze Adliyesi'nde önündeyiz. E, genel merkez tarafından hazırlanan bir metnimiz var. Tüm şubelerimizde eş zamanlı olarak bu metni okuyoruz. Biz de e, bugün burada bu metni okumak için e, ve Hatice'ye özgürlük dilemek için buradayız ve şimdi metnimizi okuyacağım. Hatice Onaran derhal serbest bırakılsın. Hasta mahpuslara özgürlük. İnsan hakları savunucusu Hatice Onaran, iki bin yirmi dört yılının Ekim ayından bu yana Gebze Kadın Kapalı Hapishanesi'nde tutulmaktadır. Hatice Onaran hakkında İstanbul on üç Ağır Ceza Mahkemesi tarafından terörün finansmanının önlenmesi hakkındaki kanuna muhalefet iddiasıyla yargılama gerçekleştirilmiş, dört yıl iki ay hapis cezası verilmiştir. Hatice Onaran uzun yıllardır insan hakları mücadelesi yürüten İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Hapishane Komisyonu'nun aktif bir üyesidir. Hatice arkadaşımız barışçıl ve meşru insan hakları faaliyetleri kapsamında hasta ve yoksul mahpuslara sürekli dayanışma içerisinde olmuş, mahpusların temel ihtiyaçlarının karşılanmasına destek vermiştir. Mahkumiyet kararına gerekçe yapılan eylem ise hapishanede bulunan, aralarında eski eşinin de olduğu on hasta mahpusa iki yüz T L, iki yüz elli T L, en yüksek dört yüz elli T L gibi küçük miktarlarda para yatırmış olmasıdır. Hapishanedeki birçok mahpus yoksul ailelere, yoksul ailelere mensuptur ve bu paralarla kantinden temel ihtiyaçlarını karşılamaktadır. Oysa yürürlükteki mevzuata göre mahpuslar adına ceza infaz kurumu hesaplarına yatırılan paraların kullanımı ve tasarrufu tamamen hapishane idaresinin denetimi ve yetkisi altındadır. Kullanımı sıkı biçimde düzenlenmiş ve idarenin kontrolünde olan bu tür ödemelerin yargılamaya konu edilerek terörün finansmanı olarak değerlendirilmesi hukukun keyfi ve amacından sapmış biçimde uygulanması anlamına gelmektedir. Ayrıca altı bin dört yüz on beş sayılı kanunun amacı ve ruhu dikkate alındığında bireysel insani dayanışma kapsamında yapılan hapishane idaresinin denetimi, denetiminde harcanan Denetimde harcanan bu tür küçük tutarlı yardımların kanunun kapsamına sokulması açık bir ölçüsüzlük teşkil etmektedir. Hatice Onaran, Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasıyla Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlı bir hapishanenin resmi hesaplarına tamamen şeffaf biçimde para yatırmıştır. Ortada gizlilik, örgütsel talimat ya da yasa dışı finansal bir ağ söz konusu değildir. Ancak bugün mesele yalnızca hukuki tartışma değildir. Hatice Onaran'ın sağlık durumu hayati risk taşımaktadır. Onaran'ın kolon kanseri öyküsü bulunmaktadır. yüzde yetmiş dokuz oranında engelli raporuna sahiptir. Hapishaneye konulmasının ardından düzenli tedavi ve kontrolleri aksamış, sağlık durumu kötüleşmiştir. Son yapılan P E T taramasında karın bölgesinde yeni lezyonlar tespit edilmiştir. Türkiye İnsan Hakları Vakfı bünyesinde adli tıp uzmanı Profesör Doktor Ümit Biçer'in ön değerlendirmesine göre kanserin nüksettiği ve mevcut hapishane koşullarının yaşamını tehdit eden bir durum oluşturduğu belirtilmiştir. Kesin tanı amacıyla beş Ocak iki bin yirmi altı tarihinde biyopsi yapılmış, ancak hastaneye sevk ve geri dönüş koşulları kanser hastası ve ağır engelli bir kişi açısından son derece ağır ve insan onuruna aykırıdır. Hatice arkadaşımız hapishaneye bir saatten fazla uzaktaki Kocaeli Eğitim Araştırma Hastanesi'ne sevk edilmiş, biyopsi sonrası ağrı içinde olmasına rağmen kelepçeli bir biçimde bekletilmiş ve ring aracında tutulmuştur. Bu koşullar ağır hasta bir mahpus için kabul edilemezdir. Hatice Onaran ile ilgili sağlık durumu nedeniyle infazın ertelenmesiyle ilgili iki başvuru yapılmıştır. İlk infaz erteleme başvurusu reddedilmiş, ikinci infaz erteleme başvurusu ile ilgili hala bir karar verilmemiştir. İnsan Hakları Derneği ve Türkiye İnsan Hakları Vakfı tarafından Adalet Bakanlığı ve Hapishane İdaresi'ne yapılan başvurular ise bugüne kadar olumlu bir sonuç doğurmamıştır. Birleşmiş Milletler'in mahpuslar, mahpuslara muamele ilişkin asgari standart, standartlar kuralları açık hüküm içeride. Kural yirmi dört, mahpusların sağlık hizmetlerinden toplumla eşit standartlarda ve ayrımcılık olmaksızın yararlanması devletin sorumluluğundadır. Kural yirmi yedi, cezaevleri acil durumlarda derhal tıbbi bakım sağlanmalı, uzman tedavi gerektiren durumlarda mahpuslara uygun sağlık kurumlarına sevk edilmelidir. Hatice Onaran'ın tutulduğu hapishanede yeterli sağlık altyapısı bulunmamaktadır. Hastaneye sevk koşulları ise kanser tedavisi gören bir hasta için uygun değildir. Nitekim Onaran'ın kelepçeli bir şekilde tutulduğu bu sürenin yaklaşık üç buçuk saat sürdüğü, bu sırada hasta mahremiyetine aykırı bir şekilde jandarma personelinde tedavi sırasında dışarı çıkarılmadığı Hatice Onaran tarafından son avukat görüşünde aktarılmıştır.
Türkiye'nin Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ikinci ve üçüncü maddeleri kapsamındaki yükümlülükleri dikkate alındığında mevcut koşullar ciddi hak ihlali doğurmaktadır. Yetkili makamların gerekli önlemleri almaması halinde yaşam hakkının ihlali söz konusu olabilecektir. Bu nedenle hasta mahpus Hatice Onaran'ın hayatı risk altındadır. Hatice Onaran hakkında gerçekleştirilen infaz erteleme başvurusunun derhal kabul edilmesi, gerekli sağlık raporlarının ivedilikle alınması ve tahliyesinin sağlanması hem iç hukuk hem de Türkiye'nin taraf olduğu mahpusların haklarını güvence altına alan uluslararası sözleşmeler gereğince zorunludur. İnsan Hakları Derneği Merkezi Hapishane Komisyonu olarak bir kez daha Hatice arkadaşımız ve bütün hasta mahpusların serbest bırakılması için yetkililerin sorumlu davranmasını talep ediyoruz. İnsan Hakları Derneği Merkezi Hapishane Komisyonu. Şimdi e, Hatice Onaran'ın avukatlarından Zeynep arkadaşımıza sözü bırakacağım.
Merhaba herkese. Ee, biz Hatice Onaran'ı e, az önce e, İnsan Hakları Derneği Eş Genel Başkanı Oya Ersoy'la birlikte e, hapishanede ziyaret ettik. Kendisi bu hafta başında kemoterapi tedavisine başladı. E, o nedenle e, çok halsizdi. E, ve orada bir e, bilgi edindik. E, şöyle, e, en son yapılan e, muayene sonrasında Kocaeli Üniversitesi Hastanesi e, infazın bir yıl süreyle ertelenmesinin uygun olduğu yönünde bir rapor tesis etmiş. Biz bu raporu aldık e, cezaevi idaresinden. Şu anda e, bu raporun e, yasa gereği Adli Tıp Kurumu tarafından e, derhal onaylanması e, gerekiyor. E, çünkü raporda şu ifadeler var. E, kanser hastası bir kişinin e, tedavisinin hapishane cezaevi koşullarında sürdürülemeyeceği, e, bu nedenle de infazının e, en az bir yıl süreyle ertelenmesinin gerektiği e, belirtilmiş e, raporda. E, bizler hem Hatice Onaran'ın avukatları olarak, hem İnsan Hakları savunucuları olarak, hem İnsan Hakları Derneği üyeleri olarak e, bir an önce bu raporun e, Adli Tıp Kurumu tarafından onaylanmasını ve Hatice Onaran'ın derhal serbest bırakılmasını buradan bir kez daha talep ediyoruz. Teşekkür ediyorum.
Basın açıklamamız bitmiştir. Katılımınız için teşekkürler.